Merhaba. Dün Erzincan'da bir altın madeninde toprak kayması oldu. Altın ararken siyanür kullanıldı. Kayan toprak siyanürlü kasa dediğimiz madenden çıkan toprak. Toprak altında da 9 kişi kaldı. Kayan siyanürlü toprak Fırat Nehri'ne çok yakın ve Fırat Nehri'nin sularına karışma ihtimali çok yüksek. Altın madeni fay hattının hemen üzerinde. Allah korusun olası bir depremde resmen orası Çernobil'e döner. Az önce televizyonu açtım, kanallarda zap yaptım. Sözcü TV ve Halk TV bu altın madenindeki işte bu işçi aramalarını falan onunla ilgili haberler yapıyor. Diğerleri mesela Kanal D bir tane falcıyı çıkartmışlar. Efendim ATV'de Müge Anlı bir üfürükçünün kaçırdığı bir kızı arıyordu. TRT'de Alişan süpürge yaparken nasıl yapmamız gerektiğini yani süpürme tekniklerini anlatıyordu. Show TV'de böyle çalgılı, türkülü bir dizi vardı. Efendim Star'da Seda Sayan birileriyle bir dedikodu bir şeyler yapıyordu. CNN'de de birisi Hazreti Yusuf'a işkence yapanlarla şu 15 Temmuz'u yapanlar arasında bağlantı kuraraktan bir şeyler anlatıyordu. A Haber'de de CHP'deki istifaları anlatıyordu.